Bağırsağın ilk segmenti duodenum. Hematoksilen eozinle boyanmış. Duodenumu teorikte işlerken yaprak şeklinde villusları olan ince bağırsak bölümü diye görmüşsünüzdür. Şurada bir tipik villus görüntüsü arkadaşlar, yaprak şeklinde. Şöyle lamina epithelialis ve lamina propria'nın birlikte yapmış olduğu şöyle uzantılara villus diyorduk arkadaşlar. Emilim yüzeyini genişletmek amaçlı. Lamina epithelialis altında lamina propria'sı. Bu bir tipik villus görünümü. Şöyle lamina propria'nın bittiği yerde lamina muscularis mucosa var. Düz kas tabakasından oluşmuş. Lamina muscularis mucosa, lamina propria ve epithelialis'e birlikte tunica mucosa diyorduk arkadaşlar. Altta tunica submucosa başlıyor. Tunica submucosa'da gördüğümüz bezleri arkadaşlar iki yerde görüyorduk gastrointestinal kanal boyunca. Bir özefagusta, bir de duodenumda. Bu özefagusa benzemediği için buna duodenum diyeceğiz arkadaşlar. Şöyle müköz asinüslerden oluşuyordu. Köpüksü görünümler müköz hücrelerde, bazaldeki çekirdekler perifere dizilmiş şöyle. Ve lümeni belirgin arkadaşlar, müköz bezler. Özel adı neydi? Duodenum'daki adı?
Brunner.
Evet, Brunner bezleri. Lamina submucosa, tunica submucosa'dan sonra tunica muscularis externa tabakası. İçte sirküler, dışta longitudinal dizilim gösteren tunica muscularis externa tabakası arkadaşlar. En dışta da tunica serosa tabakası var. Şöyle kas tabakasının arasında miyenterik plexuslar var arkadaşlar. Sinir inervasyondan sorumlu miyenterik plexuslar. Geçiyorum. Bu arada epiteli neydi bunun? Epitelini söylemedim.
Tek katlı prizmatik.
Tek katlı prizmatik mikrovilluslu diye belirtirseniz arkadaşlar o şekil isteniyor sizden. Tek katlı prizmatik mikrovilluslu epitel.
Mikrovillusları göremiyoruz. Mikrovilluslar elektron mikroskopide görünüyor çünkü. İkinci preparatımız jejunum arkadaşlar. Yine hematoksilen eozinle boyanmış. Jejunumun da şöyle bir tipik görüntüsü var arkadaşlar. Şu yapıyı gördüğünüz zaman bunun jejunum olduğunu anlamanız gerekiyor. Lamina muscularis mucosadan yukarıya, burası tunica mucosa oluyordu arkadaşlar. Hemen altı tunica submucosa. İkisinin birlikte yine dışa doğru yapmış olduğu görüntüye plica circularis diyoruz arkadaşlar. Jejunuma özel plica circularis. Yine villus yapısı. Şunlar her biri villus arkadaşlar. Bu villus, villus, villus yapısı. Tek katlı prizmatik mikrovilluslu epitel. Altında lamina propria. İkisinin birlikte oluşturmuş olduğu yapı villus. Villusların arasında da burada yine lakteal yapısı dediğimiz boşluklar var arkadaşlar. Lenfatik drenajla alakalı bölüm. Lakteal. Buralar lakteal. Boşlukları gösterirsek lakteal diyeceksiniz arkadaşlar. Lamina epithelialis ve lamina propria'nın yapmış olduğu çıkıntıya villus diyorduk. Sadece lamina epithelialis'in içeriye doğru yapmış olduğu çöküntüleri, şöyle mesela şurada bir çöküntü yapıyor böyle lamina epithelialis. Buraya ne diyoruz? Kripta, Lieberkühn kriptası. Bunun kesitleri de aşağıda şöyle görünüyor arkadaşlar. Bunlara intestinal bez ya da Lieberkühn kriptası diyoruz. Şu yapılar. Şunlar lamina epithelialis'in içeriye doğru yapmış olduğu çöküntüler, Lieberkühn kriptası ya da intestinal bez diyebilirsiniz. Şu görmüş olduğunuz beyaz boşluklu yapılar goblet hücresi arkadaşlar. Bunların her biri goblet, mukus salgılayan goblet hücreleri. Tunica submucosa, altta tunica muscularis externa tabakası. İçte sirküler, dışta longitudinal. Şu arada görmüş olduğunuz yapılar da mienterik plexuslar arkadaşlar. Şöyle bu kas tabakası arasındaki solid yapıdaki şeyleri gösterirsek görüntüleri mienterik plexus diyeceksiniz arkadaşlar. En dışta da yine büyüteyim biraz. Tek katlı yassı epitelden oluşmuş seroza tabakası arkadaşlar. Tunica serosa. Tek katlı yassı epitel.
Lakteal buralar. Boşluklu yapı. İnce bağırsakların son kısmı arkadaşlar ileum. Yine boyamış hematoksilen eozin. Lamina epithelialis'i boyamadan dolayı dökülmüş arkadaşlar, göremiyoruz. Zaten buradan sormayız görmediğimiz bir şey. Ama lamina propria'sı görünüyor arkadaşlar. Bu gördüğünüz boşluklu alanlar lamina propria. Lamina muscularis mucosa ve submucosa'yı da göremiyoruz burada. Çünkü bu lenf nodülleri arkadaşlar lamina muscularis mucosa ve tunica submucosa'yı içerisine alacak şekilde dizilmiş lenf nodülleri. İleumda şöyle bu kenara hepsi dizildiği için bir plak görüntüsü oluşturuyor. Buna da Peyer plağı diyoruz arkadaşlar. Geçen komitede de görmüştük. En dışta yine tunica muscularis externa tabakası. Burada Peyer plağı ve lenf nodülleri önemli. Her birini gösterirsek bunlar lenf nodülü ama şöyle işaret yaparsak Peyer plağı arkadaşlar. Şunlar neydi? Lieberkühn kriptaları, evet. İnterstinal bez ya da Lieberkühn kriptası diyebilirsiniz. Geçiyorum. Bu kolon arkadaşlar. Tipik bir görüntüsü var zaten, diğerleriyle karıştırmazsınız. Villus yapısı yok. Hematoksilen eozinle boyanmış.
Şöyle gobletlerin dizilişi bir çiçek görüntüsü oluşturuyor arkadaşlar. Bunları görünce zaten buna kolon diyeceksiniz. Bunların her biri goblet hücresi. Şurada arkadaşlar şu ince bir kas tabakası var. Lamina muscularis mucosa diyoruz buraya. Muscularis mucosa'nın alt, şu üstü zaten tunica mucosa, altı tunica submucosa, tunica muscularis externa. İçte sirküler, dışta longitudinal. Şunlar yine Lieberkühn kriptaları arkadaşlar. Hepsi goblet hücreleri. Gobletler kalın bağırsağa indikçe artıyordu. Yine kas tabakası arasında miyenterik plexuslar. Şöyle altta da var. Burayı gösterirsek kas tabakası demiyoruz arkadaşlar. Tunica muscularis externa diyoruz. Bu da son preparatımız appendix. Bunu da görürseniz appendix diye belirtirsiniz. Appendix vermiformis. Çünkü tabakaları çok net görünmüyor. Sadece dışta bir muscularis externa tabakası var. Bunlar da lenf nodülleri arkadaşlar. İleum'da da gördük. Burada sadece böyle transvers kesit olduğu için çepeçevre sardığını görün. Şöyle lenf nodülleri. Bir de burada Lieberkühn kriptaları çıkmış arkadaşlar. Bunları bilmeniz yeterli bu preparat için. Dersimiz bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey var mı?